Herkese merhaba. Bölge Otelleri dizimizin bu bölümünde Fethiye'de olacağız. Söz verdiğim gibi ve Fethiye'den birkaç tane otel önerisinde bulunacağım. Elbette e, geçmiş videolarda, kanalın daha evvelki videolarında birçok kez Fethiye'den bir sürü otel önerdim. Bugün hazırladıklarım daha önce önermediklerim içerisinden seçildi. Bunların birçoğunu da aslında birebir sorduğunuzda, o sorduğunuz sorularda, yorumlarda da önermiştim. Bu otellerin birçoğunu linklemiştim size kanalda ama videolarını çekip bir video halinde göstermemiştim. İşte bugün Fethiye otelleriyle birlikte olacağız. Dilerseniz başlayalım. Yaklaşık on beş gündür güzel ülkemizin birçok yerinde devam eden yangınlar şükür ki nihayet ki oldukça kontrol altına alınmış durumdalar. Elbette ufak tefek devam eden yerler var. Yeni çıkan yerler var. Hava çok sıcak malum. Ama o bir hafta önceki, on gün önceki kadar korkunç değil durum. Tabii ki çok üzücü çünkü çok fazla yer yandı. Giden gitti. Canlar kaybettik. Ağaçlar, hayvanlar ve en üzücüsü insanlar kaybettik. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Çok zor bir şey. Ama bugün itibariyle geride bırakıyor gibiyiz en azından bu korkunç gündemi de. Ümit ediyorum öyle olacak. Bu arada hani şunu belirtmekte fayda var. Yangından zarar gören noktalarda, o bölgelerde oralara destek vermek, oralara yardım etmek sadece bildiğimiz o yöntemlerle değil, oraya tatile giderek de çok mümkün. Çünkü o bölgeler, yani bir Fethiye, Marmaris, Manavgat, Bodrum, buralar turizm bölgeleri ve buradaki insanlar buradaki otellerde çalışıyorlar ve bu oteller bu insanlara insanlara maaş veriyorlar ve aileleri geçindiriyor bu insanlar. Dolayısıyla turizm bölgesinde çok geniş çaplı bir turizm ekonomisi dönüyor. O yüzden o otellere tatile gittiğinizde aslında bir bakıma siz o bölgede yaşayan ailelere, o bölgede yaşayan insanlara destek olmuş oluyorsunuz. Bunu da aklımızda, aklınızda tutmanızı rica edeceğim. Önemli bir detay çünkü. Şimdi izninizle Fethiye'deki otellere başlamadan son olarak her Fethiye konusu geldiğinde bunu söyleyeyim. Benim için Fethiye'nin değil, Türkiye'nin en iyi oteli Fethiye'de Kalemya Koyu'nda Hillside Beach Club'tır. O otelle ilgili birçok şey söyledim geçmişte. on iki şahane otel videosunun ilk sırasında, bir numaralı sırasında o otel var. Ama Fethiye, her Fethiye geçtiğinde bir Hillside lafı ediyorum. Eski bir Hillside'çi olarak. Dolayısıyla onu da atlamadan bir anmak istedim. Fethiye Hillside Beach Club'ı olağanüstü bir oteldir gerçekten. Şimdi benim bugün seçtiğim dört tane otele gelince E, ilki benim zamanımda, yani bin dokuz yüz doksanların ortasında e, şehrin içinde böyle çok da fazla kullanılmayan, kullanılmayan demeyeyim de çok da ünlü olmayan bir bölge, Çalış bölgesi. E, son zamanlarda yeni otellerle e, çok revaçta olmaya başladı. Bugünkü ilk otelim Çalış bölgesinden. E, Çalış Fethiye'nin merkeze çok yakın, içinde sayılabilecek bir bölge. E, düz ayak bir yer ve e, yürüyerek şehre ulaşabileceğiniz kadar yakın bir bölge gerçekten. Ve orada güzel oteller var. Güzel oteller yapılmaya başladı. Bugünkü ilk otelim oradan. Birkaç tane e, soran, özellikle balayı için soran e, sevgili izleyicime yorumların altında önerdiğim bir oteldir. O oteli bir izleyelim beraber. Çalış Plajı Fethiye'den Civa Beach Resort. Buyurun efendim. Fethiye'deki ikinci otelim Ölüdeniz'den. Çünkü Fethiye dendiğinde akla Ölüdeniz gelir. Ama Fethiye bölgesinde Ölüdeniz'e dahil olmak üzere genel olarak söylüyorum, çok fazla her şey dahil otel yoktur. Sayıları oldukça az. E, bu onlardan bir tanesi. Her şey dahillerden bir tanesi. Neden bunu seçtim? Çünkü çokça sorularınız bana hep her şey dahil oteller üzerine geliyor. O yüzden ben de bölge videolarını özellikle her şey dahil oteller üzerinden yapmaya gayret ediyorum. E, ama Fethiye'ye, Ölüdeniz'e her şey dahil olmasın. Ben e, oda kahvaltı gitmek istiyorum ya da daha küçük otellere gitmek istiyorum diyen sevgili izleyicilerim varsa bu videonun veya evvelki videoların altına yorumda birkaç tane cümle yazsınlar. Onlara da o tür oteller önerebilirim elbette. Şimdi ikinci otele geçelim. Ölüdeniz'deyiz. Ölüdeniz e, Resort by Z Hotels diye bir otel bu. E, böyle denize dik Ölüdeniz plajının hemen köşesinde e, çok güzel, çok keyifli bir otel. Hani Ölüdeniz'de spesifik olarak, özel olarak Ölüdeniz'de tatil yapmak istiyorsanız işte bu otel e, hiç fena değil, olabilir. Buyurun beraber izleyelim. Ölüdeniz Resort by Z Hotels.
Bana sıkça sorulan sorulardan bir, bir tanesi hakkında geçen hafta bir izleyicim son derecede yapıcı bir tarzla, yapıcı cümlelerle bir eleştiride bulundu. Hatta sordu, sonra da eleştirisine devam etti o. Ben de son derece saygıyla karşıladım. Eleştiri çok önemli bir şeydir. Yeter ki yapıcı olsun, o çok mühim. İzleyicimin sorusu şuydu veya takıldığı nokta şuydu. Neden videolarınızda fiyat vermiyorsunuz? Şimdi kendisinin savı şu ki kendi açısından çok haklı olabilir. İşte herkes bir şekilde o fiyatları öğrenmek ister, merak eder vesaire. Ancak sorun şu, benim videolarım sizin de bildiğiniz gibi bugün çekiyorum da sadece yarın ve işte bir hafta boyunca izlenmiyor. Örneğin benim en çok izleyen, izlenen videolarımdan birkaç tanesi ta dört ay önce çektiğim videolar. Şimdi şöyle hayal edin lütfen. dört ay önce ben otelleri anlattığım bir video çekiyorum ve orada bir takım fiyatlardan bahsediyorum. Tamam da aradan dört ay geçti. Bugün o videoyu seyreden insanlar o fiyatlarla hiç alakası olmayan bir fiyat skalasıyla karşılaşacaklar. Bu işin ortalaması yok. Üstelik de otel fiyatları son derece inişli çıkışlı, hareketli. O yüzden fiyat vermiyorum ve vermeyeceğim. Çok özür dileyerek ben videolarda otel fiyatı vermeyeceğim. Ama e, bunun zaten çok basit bir çözümü var. E, eğer kanalın yorumlarına, videoların altında yorumlara bir bakarsanız belki binlerce insana bugüne kadar e, tek tek spesifik olarak tarih bazında e, çalışmış e, bir takım oteller önermişim. Otellerin linklerini göndermişim ve o linklerde o insanların kişi sayısına, giriş çıkışına, giriş tarihine, çıkış tarihine özel olarak fiyatlı oteller var. Dolayısıyla aslında fiyat veriyorum. Çünkü zaten fiyatları, bütçeleri birçok kez siz belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki benim şuraya kadar bir bütçem var, bana bakar mısınız otel diye. O yüzden işin fiyat tarafını yorumlarda ve anlık paylaşmaya gayret ediyorum. Kalıcı olan videolarda, yani bundan altı ay sonra da seyredilecek bir videoda fiyat vermenin bir anlamı yok. Çünkü yanlış bir yere götürür bizi. Bu notu da sevgili dostumun, değerli izleyicimin yapıcı eleştirisine e, cevaben bir kere de videoda söylemiş olayım. Şimdi geldik üçüncü otelimize. Bu otel Fethiye'de eski, oldukça eski bir oteldir. Çok da güzel bir oteldir. Ee, ama bu otel denize sıfır değil. Enteresan. Ee, genelde böyle her şeyi dahil denize sıfır oteller vermeye çalışıyorum. Çünkü tercihleriniz o yönde oluyor. Fakat bu oteli almamın sebebi biraz özel. Bu otel böyle e, biraz dağ tarafında bir otel. Ama iki buçuk kilometre, sadece iki buçuk kilometre plaja. E, Montana Pine Resort. Montana Pine Resort yemyeşil. E, hala vakit varken, hala oralarda yanmamışken gidip görülmesi gereken güzellikte bir otel gerçekten. iki buçuk kilometrede plaja inebiliyorsunuz ve otelden düzenli olarak ring servisi var. Yani sizi plaja götürüp getiriyorlar gün içerisinde sürekli. Orada bir sorun yok. Çok da yakın yani iki buçuk kilometre dediğiniz şey işte en fazla üç dakika dört dakika sürüyor plaja inmek. Montana Pine Resort'ta benim Fethiye otelleri içerisinde Fethiye bölgesinde önerdiğim otellerden bir tanesi. Buyurun beraber izleyelim Montana. Bölge otelleri serimizin Fethiye bölümünde Fethiye'deki son otele geldi sıra. Yine Çalış'tayız, başladığımız noktadayız. Çalış plajında şahane bir otel yaptılar. Bu Çalış plajında yeni yapılan oteller gerçekten çok güzel, enteresan konseptleri var. Çok keyifli buluyorum oraları. Özellikle havuz konseptlerine videoda da şimdi göreceksiniz. Bir bakın isterseniz. Çok güzel, çok değişik. E, bu otelimizin adı Tui. Tui işletiyor. Tui e, Sensatori Çalış Beach. E, çok hmm, güzel, yine düz ayak, böyle kolay bir otel. Ee, insanı yormayan, hani e, kolay ulaşılabilen, oradan oraya gitmesi böyle saatlerce sürmeyen, inmeli çıkmalı falan değil. Yani keyifli, güzel, düz ayak e, ve çok güzel bir plajda, çok güzel bir denizde. Üstelik de Fethiye şehrine çok yakın. Buyurun beraber bakalım. Tui Sensatori Çalış.
Evet, bölge otellerinin Fethiye bölümünde de sona geldik. Sona yaklaştık artık. Ee, Fethiye gerçekten çok güzel bir bölge. Olağanüstü bir bölge. Ee, ben bölge otellerine Ağustos ayında, Eylül ayında da hatta Eylül sonuna kadar da devam edeceğim. Mümkün olduğunda böyle küçük bölgeleri de çek, çekmeye, bulmaya, oradaki otelleri önermeye devam edeceğim. Ama bir sonraki videoda bir küçük ara vereceğiz bölge otellerine. Çünkü Ağustos ayındayız. Ağustos otelleri, o gelenekselleşen, Haziran'dan beri gelenekselleşen seriyi çekelim bir bölümde orada. Hani Haziran'ın en iyi otellerini seçmiştik. Daha doğrusu Haziran'da servet ödemeden kalınacak dört otel diye bir bölüm çekmiştim. En çok izlenen videolarımdan bir tanesi. Benzer bir videoyu Temmuz için de çektim. Temmuz ayında servet ödemeden gidilebilecek oteller. İşte bir sonraki bölümümüzde de Ağustos ayında böyle bir e, video çekmeye çalışacağım ama Ağustos'ta servet ödemeden biraz zor <laughs> çünkü en pahalı ay gerçekten, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoya kadar e, mümkünse abone olmayı, o bildirim zilini açmayı, çünkü o takdirde her yerden ve her şeyden haber, haberdar olacaksınız bütün gelişmelerden ve takip etmeyi unutmayın lütfen. E, o videoya kadar, yani Ağustos'un iyi otelleri, özel otelleri videosuna kadar efendim görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.